Sizin ben yardım etmeyen elinizi sikeyim ya. Malphite Jungle oynuyorum. VP bot. Thank you. Unuttum AQ. Ben de unutacağım bota gank atmayı. Ping atsana. Amınıza koyayım oynayacağınız oyunu sik. 10 canlı orman döneceğiz orospu çocukları yüzünden. Pasifi bekleyeceğim. Çok değişti hayatımda bir şey. İki vuruş. Gank atmayı unutalım. <laughs> Opsiyonel. Öldü adam. Flash'ını mezara sakla kardeşim. Sene olmuş 2024. Hala böyle bok gibi gank yiyorlar. 6 olana kadar full clear ya. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Bir tane mana eşyası alacağım. Sonra o E'ye vereceğim bir tane. Kanka onu ölme ama artık ya. Abi ben yatıyorum. Görüşürüz canım benim. Oo. Mükemmel. Keşke bot lane'de olsaydım. Q'ya kill vardı. NT. Yani amına koy. O flash'ı attığın için. Yani bok var, ah öldün. Gereksiz flash. Amına koyayım. Ölmüş adama flash attı ya.
Başka yolu yok.
Habaset bitse çok iyiydi ya. Tanıdığınız dar delik geldi. Dar delik. Peki harbiden deliğin dar mı? Bu adam bizim ormanı aldı değil mi? Adama blue buff'ı verdik. Kötü oldu. Habaseti bitirmem lazım ya. Habaset artı İonya lazım. Çok acil. Yani Kayısı 6-1 oldu. <laughs> Dar tabi abi. Ya oğlum yazmayın şöyle şeyler, tamam. Abi yeter. Nasıl ölüyorsunuz bu kadar jungle gank'i olmadan ya? Oğlum gank yemeden nasıl ölüyorsunuz bu kadar? Bir kill daha almam lazım. Sonrası kolay. Yani ölmeseydi iyiydi. Adam mantarları eze eze geçti. Yani top lane'i... Oğlum adam nereye geldi oradan? Kaç kaç. Ya Lissandra artık götüne sokayım.
Adam bütün killleri aldı ya. Kurtçukları vermesek çok tatlı aslında. Ama verdik mi ya? Neyse alırlarsa alsınlar ya. Yani bota bir gank bakmam lazım. Botu bir çıtırından rahatlatmam lazım arkadaşlar. Ama yeter.
Niko şomanı canlı tutacak.
Ya kanka. Ya Nautilus ona niye vurdun kanka? Neyse. Kanka siktir git kanka. Ne olsun istiyorsun? Amına koyduğum evladı. Siktir git. Nasıl supsun ya?
Kaçmanın faydası yok.
Alın onu da ya. Bakmıyorum ona da, hadi. Lan vur. Çok güzel. Elinize kolunuza. <clears throat> Neyse arkadaşlar ya. Ev apartman arkadaşlar, ne müstakil ama. Ya burada ulti atıyorum. Adam garanti ölecek adama dönüyor. Oto atak atıyor Nautilus. Beni biraz trollüyorlar da Mece'yi aldım. Mece'leri kasmam lazım. Su pompasına boşaldım hesabımla gelsem ne yaparsınız? Oğlum öleceksin, niye salıyorsun? E görüşürüz amına koyayım, sal. Al sana kaya, nereye dayarsan daya, bu doğru. Şimdi 11 level olduğum zaman ulti bekleme süremin bayağı azalıyor olması lazım. 54 saniye düşüyor. Gayet güzel. 54 saniyede bir kill kovalamamız lazım. Ama ölmeyin artık bot lane'de. Canınızı yiyeyim, ölmeyin ya. Mece'im var arkadaşlar. Riskli bir yere hiçbir şey yapamam. Riskli bir yere bakamam yani. Komşular gelmiyor mu? Yok, gelmiyor.
Ya Nati, sikeceğim artık bak. Niye çalıyorsun ya? Aa, tipine sokacağım artık bak. Bilerek yapıyorsun ha. Oğlum bilerek düz vuruş atıyor 10 canı olan adama ya. <laughs> Sikeceğim artık bak, tehdit. Ya oğlum bu sebebi mi? Neyini çaldım ben? Nati 3'tür oto atak atıyor 10 can adama. Sen de benim killerimi çaldın diyor. Ben neyini çaldım amına koyayım senin? Bunu ben çalmış mı oldum şimdi? Oğlum adam alameti aldı. A ben senin koyu... <clears throat> Vallahi sileceğim oyunu bak. Alameti kullanamıyor. <laughs> Alameti aldı gidiyor. <laughs> Çıldıracağım bu adam yüzünden. Oğlum çık çık. Nice. Tamam güzel. Bir tane daha aşırı büyük sopa. Abi benim nickim sence nasıl? Ben senin nickini dar delik. 23 yük oldu S. Bu doğru. Bu arada alamet ejder var. Ya kanka lose mu almak istiyorsunuz? Anlamadım ki. Yani niye benim takım bana kışkırtma çekiyor? Bu kadar oynuyorum. E vurmayacaksınız öyle. Tamam. Kimse vurmasın. Al. Aldım. <laughs> Ya abi. Adalet sadece saraylarda yazan birisi.
Neden bu kadar ciddisin?
Donate geldi. Abi 36.5 gotik kız ayağı görmüş gibi saldırdın resmen. Ya siktir git. Peki harbiden 10 lira atıp ayak övüyor musun? Çocuk çok tilt oluyor ya. Oğlum W'm ne kadar çok vuruyor ya. Sylas bizi keser ama ya. Sylas. Kardeşim ultimi mi almak istedin anlamadım ama. Alamadın ya.
Abi harbiden ayakların kaç numara? 42-43 arası değişiyor kardeşim. 36,5 yok maalesef. 42 iyiymiş, küçük. Yenir. Seju kayıp. Harbiden Seju hiç göremedik ya. Aa, gördük şimdi. Bu alevlerden maksimum toplama rekoru diye bir şey var mı acaba YouTube'da ya? Maksimum alev toplama. Kaç tane toplayınca ne kadar veriyor ki? 16 tane toplamışım. Seju'cum selam. Selam canım, hoş geldin. Tamam. Oğlum kime tek atacağız dedik. Herkese tek atıyoruz abi. Sayende Shaco mainledik. Her şeyi senden öğrendik. Sağ olasın. Teşekkür ederim canım benim. Ne mutlu bana. Yani öyle bir şey ki adamlar doğuyor, ölüyor. Benim ultim tekrar var. <laughs> Malphite'in tek yaptığı R atıp kaçmak. Ağlama. Mal jungle'dan diff yedin. Ağlama. Ağlama kardeşim. Diff yedin diye ağlama. Oğlum kuleyi bile nasıl alıyor? Şimdi beni sal. Ben seninle kapışamam. Tamam. Görüşürüz. Ağlama Seju. Kudurabilirsin. Tamam. Buradan şimdi bunu aldık. Buradan bir de hiçliği alacağız. Bir de bir tane pot alalım. Tamam. 14.06 214 farm. Mükemmel bir Malphite jungle. Sence Shaco mu Kha'Zix mi? Kesinlikle Shaco. Oğlum nasıl konuşabiliyorsun 1-3-7 oynayıp ya? 1-3-7 oynayıp nasıl konuşabiliyorsun? Alev ejderini ben de almıyorum kardeşim. Kimse ejder almıyorsa. Beyler MF'ye çökecekler. Abi ben tahmin ettim. Görüşürüz kardeşim. <laughs> Oğlum çok iyiydi orası. <laughs> Mindfuck oldu adamlar. Hemen şöyle tarayıcı. Alev yükü başına 0.6 yetenek hızı veriyor. Güzelmiş. Ne haber Seju?
Seju benim ulti tekrar geliyor. Aldım arkadaşlar. Delirdi. <laughs> Delirdi delirdi. Tamam.
Neden bu kadar ciddisin?
Çıldır. <laughs> Bana ne? Delirdim mi lan? MF. Ezik MF. Delirdi. Benim ulti yine geldi. Beyler selamun aleyküm. Bak. <laughs> Tamam aldık bunu da. Hemen şöyle görüş. Bu arada Malphite gerçekten kötü kill çalmaya oynuyor. Aynen kardeşim. Timo senden çok asistim var. Ne anlatıyorsun? Ne anlatıyorsun Timo? Timo ne anlatıyorsun? O zaman bu like atmayanlara gelsin. <laughs> Tamam. Güzel. Tamam arkadaşlar çıkabiliriz. Dodge'ladım kardeşim. Smurf Landing Kings. Beyler kalkan lazım. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Tamam. Oğlum sinir stres sahibi. Tamam base. <laughs> Of. Hiç güleceğim yoktu. Hemen bir daha geldim. Oğlum çok zevkli ya. Kanka mükemmel bir şey bu değil mi? Abi benimki kalkıyor. Kalkmasın kardeşim. 900 AP. Harika. <laughs> Alper'in yazdı. Harika MAK. O zaman arkadaşlar 18 level bir Malphite olarak al sana kaya. Nereye dayarsan daya. Görüşürüz kardeşim. <laughs> Kardeşim beni sal. Görüşürüz.
Ya bot satıp bir de yıldırım asası almak istiyorum ya. Bir de gayretime gülüyor. Seju. Eziksin kanka. Konuşma bari. Adamın iki katı farm yapmışım. Adam hala yok şöyle yok böyle. Malphite şöyle yapıyor böyle yapıyor. Ne yapıyor oğlum Malphite? Ekran mı bozuldu? Ya habasetle bu eşyanın sinerjisi birazcık saçma galiba arkadaşlar. Ben bot satıp bir eşya daha almak istiyorum. Bunlar orada oyunu bitirir mi acaba? Bitiremezlerse orada. Tamam ya, bitiremezlerse tamam. Ama yok. Tekliyorlar ya. Bak tekliyorlar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. O zaman dans. 1000 AP dümenden 1000 AP. Ya hayır ya, 1000 AP. 1000 AP yapacaktım. YouTube'a 1000 AP diye atacaktım ya. Neyse ben bunu yine 1000 AP diye atarım. Ya bozdu. Neyse 1000 AP. Dümenden 1000 AP. Para vardı ya. Bir şey olmadı. <laughs> Bizim için 1000 oldu. Hemen şöyle bir hemen hasar tablosuna da bakalım. Hop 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 46 KD buç. Arkadaşlar yemek yerken izleyenlere afiyet olsun. Seviyorum sizleri. Gecenin 2.30'unda Kick'te yayındayım. Gelmek isterseniz beklenirsiniz efendim. Burası yan kanal bu arada. Yan kanalda abone misiniz diye kontrol edersiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.